Ya ben bunun var ya, bunun gözünü seveyim ben. Bu var ya, vallahi billahi ben evimde uyuyamıyorum bunda rahat uyuduğum gibi.
Bu senenin son etkinliğiymiş. Yani üzüldük. Burayı da Instagram hesabından takip ettik. Bir hafta önce Afyon'da gelmiştik. İşte dedim göğüsle alakalı ağrım var dedim doktorumuza. Doktor Bey'in yazdığı ilaçları aldım, kullandım ve şu an çok rahatım. Teşekkür ediyorum doktor bey'e de. İyi ki gelmişim.
Yıl boyunca yaklaşık 12.000 kilometre yol aldık. 10 farklı lokasyonda 3500 şoförle bir araya gelerek etkinliğimizi gerçekleştirdik.
Bu 10 ayakta herkese kendimizi ifade etmeye çalıştık. Kaptanlarımızla birlikte olduk. Sektördeki ufak, iri, patron herkesle birlikte olup kendimizi ifade etmeye ve bu sefer onlara reklam yapmaya değil, hizmet etmeye geldik.
Şoför arkadaşlarla birlikte keyifli anlar yaşadık bu etkinliklerde. Birçok il gezdik ve ekibimizi çok güler yüzlü ve sıcakkanlı bir şekilde karşıladılar. Biz de onlarla çok güzel dostluklar yaşadık. Karikatür olarak, resim olarak da onlara güzel bir hatıra oldu ve onlar o günün hatırası olarak muhakkak evlerinde bir köşesinde sakladıklarını umuyorum. Biz de bunlara, bu güzel anlara vesile olduğumuz için ben ve ekip arkadaşlarım çok mutluyuz.
Mercedes'teki olan o dizaynı, o sürüş hakimiyetini dağlarda, bayırlarda, ormanlarda, bunlar şimdi nedir ya? Bunlar vallahi yavru ya, kuş yavrusu ya. Bunları sev sev okşa. Herhalde bir arkadaş hediye ederiz bunu ama bunu vermeyeceğim, bunu vermeyeceğim. Bak Mercedes amblemi var, vermeyeceğim abi.
Bir sene çok çabuk geçti bizimle. Güzel dostluklar biriktirdik. Tüm kamyoncu ve tırcı arkadaşlarımız oldu.
Bu sağlık hizmetini daha da geliştirerek şoförlerimize sunmayı planlıyoruz.
Gelecek yıl yeniliklerle görüşmek üzere.
Vedalardan çok hoşlanmıyoruz ama seneye buradayız inşallah.
Yıldızlar.
Yıldızların yükünü yıldızlar taşıyor zaten. Yıldızlar kayarken de ne yapıyoruz? Dilek tutuyoruz. Dileğimiz de o.
Bugün Bursa'dayız. 10. lokasyonumuz, bu seneki son lokasyonumuz. Burada da çok güzel bir ilgiyle karşılaştık. 2023 yılında şoförlerimizin etkinliğimize ilgisi bu şekilde devam ettiği sürece biz sahada olmaya devam edeceğiz. 2023 yılında tekrar görüşene kadar herkese hoşça kalın diyoruz.